Cenab-ı Hak nasıl başlıyorsa o ismin açılımı olacak demektir. Paragraf o açılım olacak.
Zat-ı Akdes diyor mesela.
Zat-ı Akdes diyor. Kadir-i Zülcelal, Kadir-i Rahim. Burada öyle. Yani his ve zevk karışmış. His ve zevkin coşkunlukları ise aklın dusturlarını, bak, aklın dusturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve murat etmediklerinden, yani fikir yoldu. Fikir yoluyla. Fikir netice değildir. Yöntemdir. Yoldur. Fikir yoluyla diyor. Akıl alettir. His ise neticedir. Zevk ise neticedir. Akıl alet olunca o zaman kullanmayı bilirsen dünyanın cennet olur. Kullanmayı bilmezsen